Bu bölümde çocukluğumuza biraz daha açılacak ve Kaptan Tsubasa'yı yeniden tanıyacağız. Not, 2002 serisi anlatılacak.
胸に刻めよ時代のリーダー。見た目よりかはかなりクレバー。乾いた心すさむよりは、時に泣いてみれば見えてくる。明日かけるのは紛れもなく新しい自分。誰かのためでもなく、ただもっと上を目指せ。ドラゴンスクリーマー、登る竜のようだ。君の光が呼んだ未来が導くんだ僕らを。 Dragon Screamer, Dragon Fever, No question. Dragon Fever, Dragon Fever, No question.
2002 serisinden bahsedeceğimiz için öncelikle kısa özet geçeceğim. Hikaye Tsubasa'nın Nankatsu'ya katılması ile başlar ve Toho ile berabere kalıp Japon futbol takımının kurulması ile sonuçlanır. Gelelim 2002 serisine. Öncelikle bu jenerikten 2002 serisini hatırladığınızı düşünüyorum. 2002 serisinde Tsubasa Japon futbol takımı kurulduğu zaman ilk olarak İtalya maçında karşımıza çıkıyor. Ardından Arjantin ile maç yapılıyor. Burada Arjantin takımına karşı çok zorlanıyor. Arjantin'in en iyi ve en akrobatik, ofansif orta sahası Diaz'a karşı kahramanımız çok zorlansa da üstün yeteneğiyle Arjantin'i de yeniyor. Ardından Fransa ile karşılaşan Japon milli takımı ve Tsubasa sahaların sanatçısı ile karşılaşıyor. Japon takımının altın ikilisi karşısında zorlansa da bir yolunu bulup onları da yeniyor. Aslında bunu penaltılarda Wakashimazu'nun kurtarışına borçlular. Ve asıl maç veya final maçı Japonya-Almanya maçı başlıyor. Wakabayashi'yi burada ilk defa kalecilik yaparken gördük. Bu maç her ne kadar zorlayıcı geçse de Tsubasa Roberto'nun mesajını hatırlayıp sadece kendi futbol anlayışı ile Almanya takımını yener. Bunun sonucunda ise ile Brezilya'ya gider. Burada ona biraz antrenörlük ettikten sonra onu Brancos gerçek adı ile Sao Futbol Kulübü seçmelerine yazılıyor ve seçmeleri kazanarak Brancos'un ofansif orta sahası oluyor. Yani 10 numarası.
Brancos takımında karşılaştığı Carlos Santana'ya karşı çok zorlandı. Çünkü o hem robot futbolcu, yani dünyanın en iyi oyuncusu hem de tarafından eğitilenlerdendi. Tsubasa daha sonra Katalunya kulübüne gerçek adı ile Barcelona transfer oluyor. Burada rivale yenildiği için 10 numarayı alamamış ve 28 numara ile oynamıştır. 2002 serisinin bitişi. Seri Japonya milli takımının dünyanın en iyi takımlarından biri olan Brezilya ile karşılaşmasının başlaması ile son bulur. İşte 2002 serisi bu kadardı. Peki Tsubasa'dan çıkarmamız gereken ders nedir? Bana göre Tsubasa'dan çıkarmamız gereken asıl ders rakibin kim olursa olsun, önüne hangi engel düşerse düşsün pes etme ve hayallerine odaklan. Bu dersi zaten Tsubasa'nın her bölümünde görüyoruz. Tsubasa bize böyle bir felsefe verir. Evet, biz ne izlemişizin 3. bölümü böylece bitmiş oluyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.